Evet, bugün sizlerle birlikte Ardahan'da benim için çok değerli olan can parçalarımla birlikteyiz. Onlara sorularım var, onları soracağız. İlk önce soracağım soru, Ardahan nasıl bir yer?
Güzel bir yer.
Ardahan çok önemli bir yer. Yani Türkiye'de, dünyada bulunmayan bir yer.
Harika bir yer.
Havası, suyu, güzelliği her zamanına göre güzü baharı hep birbirinden değişik.
Çıldır Gölü.
Yazın mevsimindeki yazınki durum ayrıdır, güzün durumu ayrıdır, kış durumu ayrıdır.
Her bir yerin ayrı ayrı güzelliği var.
Bura gibi bir yer hiçbir yerde bulunmaz, bulamazsınız. Buyurun gelin. Gelin buraya, bırakmayın burayı.
Sen ne demek istiyorsun? Sen de bir şeyler ekle.
Burası cennet. Cennet vatan. En çok sevdiğim, değer verdiğim. Ancak içinde değerlerim olduğu için benim için değerli.
Tamam, ikinci soruya geçelim. O zaman Çatalköprü Köyü, yani yaşadığınız köy hakkında neler demek istersiniz?
Ne hususta?
Yani insanları olsun, yaşanılan bölge olsun.
İnsanlar Çatalköprü köyü önceden çok kalabalık idi. 350 hanelik bir köy, şimdi de kaldı 30 hane bir insanlar var. Hiç kimse, herkes kendi keyfine, kendi işine bakıyor. Bütün gençlerimiz gitmiş. Burada kimse yok. Burada kalan yok.
Güzel. Köyümden memnunum.
Herkes, çilimiz, çocuğumuz yetişen gidiyor, yetişen gidiyor. Halbuki ki böyle yeri zaten bulamazlar. Ben dünyanın her tarafını geziyorum. Gezdim de, dolaştım da ama buradan ben kopamıyorum. Ben burada yaşamak istiyorum. Allah can sağlığı verdiği müddetçe ben burayı bırakmayacağım. Burada yaşayacağım.
İnşallah.
İnşallah.
Sana soruyorum Azerbaycan'dan gelmiş olarak. Sen burayı nasıl tanımlarsın?
Evet. Çok güzel. Harika bir yer. İkinci vatanım. Doğduğum değil, doyduğum yer vatanımdır.
Evet, evet.
Öyle duydum büyüklerimden. Çok güzel yer. Harika insanlar var. Reyhan gibi bir değerli, dobra, lafını dobra söyleyen.
<laughs> Şimdi son soruya gelelim. Bu güneşli havada çok da yorulmayalım diyorum. Son soru olarak siz beni yıllardır tanıyorsunuz. Beni birkaç cümleyle özetler misiniz?
Hayatımın anlamı. Tek anlamı.
Tek değerli varlığım.
Senin kadar sen değil, senin dedenle beraber birlikte hepiniz birlikte beraber yaşadık. Baban zaten bizim evin çocuğu. Siz de bizim çocuğumuz.
Evet.
Allah iyiliğinizi versin, Allah huzur versin, Allah iyi yaşantılar versin.
Amin.
Allah iyi baht versin. Allah hiçbir zaman darda koymasın. İnşallah ki huzurlu iyi günler geçirmenizi isterim.
Amin.
İyi günler dilerim. Allah'a emanet olun.
Dedenizle de anneannenizin mekanı cennet olsun.
Amin inşallah.
Bana çok değer verdiler, çok sahip çıktılar. Mekanları cennet olsun. Siz benim tek tek varlığımsınız.
Allah razı olsun.
Amin inşallah. O zaman
Cevher diyeyim ya. Eşi bulunmaz bir cevher var ya. İşte o. Sizi çok ama çok severim.
He tamam.
<laughs> O zaman ben de size çok teşekkür ediyorum. Çekim için. Siz benim için çok değerlisiniz. İyi ki varsınız diyorum efendim.
Sağ olun.
İyi ki siz de varsınız.
Allah
Hayatımızın anlamı.
Biz de mutluyuz ki senin gibi, sizin gibi evlatları Allah bize vermiş. Allah'ımıza çok şükürler olsun.
Başarılar dilerim hepinize.
Allah razı olsun.
O zaman kameraya topluca bir el sallayalım.
Başarılar dilerim.
Allah huzur versin, iyilik versin.
Hep mutlu olun.
Bol şanslar, bol rızıklar. Herkes istediği gibi yaşasın, yaşamasını isterim.
Amin inşallah.
Allah.
Bir dahaki çekimde görüşmek üzere efendim o zaman. İyi günler.
Görüşmek